Merhaba, Yasomi ailesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yasomi SmartPaw otomatik mama kabını inceleyeceğiz. Öncelikle kutu içeriği ve kurulumundan bahsedelim. Zaten oldukça basit. Kutumuz bu şekilde geliyor. Direkt sizlerle açıp kurmaya başlayalım. Bu kısımdan açıyorum. Kutu içerisinden bir adet her zaman olduğu gibi kılavuzumuz çıkıyor. Kılavuzda zaten detaylı açıklamalar yer alıyor. İlk önce üst kısımda bir adet mama kabımız çıkıyor. Mama kabımızı gayet korunaklı bir şekilde geliyor bu arada. Şöyle açalım. Tekrardan pat pata sarılmış bir şekilde geliyor. Yine tekrar jelatininde geliyor. Mama kabımızın bir tanesi böyle. Bu su kabı, mama değil aslında. Çünkü cihazımız hem su hem mama kabı. Bu zaten Türkiye'de bir ilk. İlk defa Yasomi markasında böyle bir cihaz var. Bu da çok önemli. Hem mama kabı hem su kabı tek bir cihazda birleşmiş halde. Bu su kabımız zaten birazdan birleştirmiş olacağız. Aynı zamanda bu paketin içinden cihazın adaptörü ve kablosu çıkmış oluyor. Şöyle alayım. Daha sonrasında şöyle su kabımız çıkıyor. Su kabımız üç litre kapasiteye sahip. Bu şekilde buradan dolum sağlanıyor. Kilitli bir kapağı var. Üstte de şu şekilde tutma yeri var. Cihazımız da bu şekilde. Tasarımı zaten çok güzel. Dediğim gibi hem su hem mama kabı buraya bu şekilde yerleştiriyorum. Direkt oturuyor zaten. Ee, şimdi kurulumdan devam edelim. Ee, bu kısımda mama kabının tarafında bantları çıkartıyorum. Çünkü kapak içerisinde mama kabımız çıkacak. Bantları teker teker şöyle çıkartıyorum.
Üst kısmında pres yazan zaten tuşu var. Oraya tıkladığımda, yani bastırdığımda daha doğrusu hem açıp hem de kapatabiliyorum. Kapak içerisinde zaten ipucu kısmında etiket var. Burayı okuyabiliriz. Ee, evcil hayvan mamasının taze olduğundan emin olun. Kullanıcının kurutucuyu her otuz bir, otuz günde bir değiştirmesi önerilir şeklinde bir uyarı var. Kurutucuyu buraya koyuyoruz. Burada zaten bir tırnak var. Bunu açıp içerisine yerleştiriyoruz. Cihazın zaten bu kısmında tekrar mama kabımız çıkıyor. Yine korunaklı bir şekilde gönderim sağlanıyor bu da. Çıkartalım. Bu mama kabımızın içinden de zaten kurutucu toz çıkıyor. Bu kurutucu mama kabının nemlenmesini önlüyor. Bu yüzden önemli. Bunu buradan direkt kesip içindeki paketi bu kısma, kapağın içindeki kısma yerleştiriyoruz. Tamam. Bunu da yerleştirdikten sonra kapağı tekrar kapatabilirim. Direkt yine pres yazan kısımdan bastırıp burayı yerleştiriyorum. Zaten oturdu. Mama kabının zaten arkasından görebileceğiniz gibi arkasında mıknatıslı bir yapı vardır. Direkt cihaza yaklaştırdığınızda tık diye bir oturma işlemi sağlanacak. Öncelikle koruyucu ayakları çıkartmamız gerekiyor. Bunlar kutu içerisinde cihaza zarar gelmemesi için zaten eklenmiş. Bunları çıkartıyoruz. Daha sonrasında mama kabının arka kısmını bu şekilde yerleştiriyorum. Zaten gördüğünüz gibi oturma sağlandı. Su kabı bidondan buraya su akacağı için alt kısmına yerleştirme yapılacak. Yani biraz havaya kaldırıp şu şekilde oturtma yapıyorum. Bu da gördüğünüz gibi kolayca oturdu. Cihazın yapısı kompakt bir yapıya sahip. Çok kullanışlı, tasarımı gayet güzel olmuş. Zaten hem su hem mama kabı bir arada olduğu için büyük değil, rahatlıkla kullanım sağlanabilir. Her yere uyum sağlar. E, malzemesi bebeklere uygun malzemeden yapılmış. O yüzden e, patili dostlarımız da bizim bebeklerimiz olduğu için bunlar çok önemli. Genelde patili dostlarımız için plastik kullanmıyoruz bildiğiniz gibi. Bunlar seramik yapıya benzer A B S kaplamadır. Yani plastik değil, gıdaya uygun sınıftadır. Kurulum yaparken kablomuz çıkmıştı ama en güzel özelliklerinden biri de evet kabloyla çalışıyor ama aynı zamanda alt kısmında pil kısmı da var. Pili de taktığımızda evde eğer ki siz yoksunuz ve elektrikler kesildi, hiç aklınız kalmanıza gerek yok. Pil olduğu sürece yine cihaz işlemeye devam edecektir. Yani hem kablolu hem pilli bir şekilde çalışmaktadır cihaz. Bu da çok güzel bir özellik. Cihazın kablosu zaten gayet sağlam. Herhangi bir kemirmeye karşı bir sıkıntı olmaz. Merak etmeyin, uzunluğu da gayet yeterli. Adaptörü de yine klasik bildiğimiz adaptör. Şöyle göstereyim yine. U S B girişli. Buraya taktığımızda cihazın yan kısmında hemen gösterelim. Değil. Cihazın arka kısmında hemen burada kablomuzu da taktık. Birazdan zaten uygulama bağlantısı olduğu için bağlantımızı da yapacağız. Ee, diğer bir özellik ise yanlarda üç tane tuşu var. Bu tuşlar neler? Onlardan bahsedelim. Hemen göstereyim şu şekilde. Pres yazan tuş mama kabının tuşu. Buraya bastırdığınızda cihazı kaldırıp temizleme işlemini yapabiliyorsunuz. Ayrı olarak burada üç adet tuş var. Bunlardan bahsedelim. Çok güzel özellikleri var. En baştaki tuş, burada zaten uyarı var. Diğerinden bahsediyor ama ona geçtiğimizde yine anlatacağım. Buradaki tuş e, manuel olarak mama verme tuşu. Yani buna bastığınızda manuel mama iş-, verme işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ortadaki pati işareti olan tuş çocuk kilidi tuş-, tuşudur aslında. Buna üç saniye basılı tuttuğunuzda kilit açılır ve tekrardan kilitlenir. Diğer yandaki tuş ses tuşudur. Bu benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Çünkü bununla sesinizi kaydettiğinizde cihaz mama verme işlemini gerçekleştirdiğinde patili dostunuza ses kaydınız gidiyor. Bunu da bağlantı yaptıktan sonra deneme işlemini yaparız. Cihazın yine en güzel özelliklerinden bir tanesi de kamerasının olması. Kamerasının açısı ve çözünürlüğü çok güzel, geniş açı alıyor ve çok net belli oluyor. Ve en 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 seveceğiniz özelliklerden bir tanesi de gece görüşünün olması. Yani karanlıkta bile uygulamadan açıp patili dostunuzu görebilirsiniz. Kamera bu şekilde buradan görebiliyorsunuz. E, bu arada cihazın kablosunu taktığımız yerde alt kısmında bir güç tuşu bulunmaktadır. Güç tuşunu açtıktan sonra bağlantınızı gerçekleştirebilirsiniz. Zaten yan kısmında ışığı görünce cihaz açılmış demektir. Şimdi uygulama bağlantımızı gerçekleştirebiliriz. Ben buradan hem kaydımı açacağım hem siz de görmüş olacaksınız. E, biliyorsunuz ki Tuya uygulamasını kullanıyoruz. Tuya uygulamasından bağlantı sağlıyoruz. Ben daha önce zaten indirmiştim.
Tuya uygulamasını açtığınızda zaten otomatikman mama kabının geldiği belli oluyor. Ekle diyorum. Öncelikle Wi-Fi bağlantısı gerçekleştirmemiz lazım. Genelde sorulan sorulardan bir tanesi bu oluyor. Ev Wi-Fi'si gerekli. Telefon Wi-Fi'sinden bağlantı kesinti olduğu için istemiyoruz. Ev bağlantısı istiyoruz. Şimdi Wi-Fi bağlantımızı gerçekleştiriyorum. Öncelikle Wi-Fi'ye bağlanıyorum. Wi-Fi bağlantımızı gerçekleştirdik. Geri uygulamaya dönüyorum. Tekrardan buradan şifreyi yazıyorum ve giriş sağlıyorum. Otomatikman yükleme zaten başlamış oluyor. Tamamlandığında bize aşağıdaki tamamlandı yazısı onaylanmış olacak. Onayımız geldi. Tamamlandı diyorum ve otomatikman cihazımıza gönderilmiş oluyor. Zaten buradan bütün ayarları kontrol edebiliyoruz. Cihazın zaten fotoğrafı var, kurutucu ayarları var, yiyecek çıkışları var, <clears throat> mama istatistikleri var. Bildiğiniz gibi zaten uygulamadan mama planlaması yapabiliyoruz. Yani saat ayarı yapabiliyoruz, besleme ayarı yapabiliyoruz. Zaten en güzel özelliklerinden biri bu. Cihazı almanızın sebebi bu. Siz evde olmasanız da planlama yaptığınız dahilinde o saatte vereceğiniz miktar karşılığında cihaz zaten otomatikman mamayı vermiş oluyor. Su akışı da bu arada uygulama olmasına gerek yok. Su akışı zaten otomatikman bidondan devam etmiş oluyor. Öncelikle ben kamerayı göstermek istiyorum. Burada kameraya tıkladığımızda bakın şöyle göstereyim. <laughs> Gayet güzel bir görüntü. Geniş açıdan alıyor ve çok net bir şekilde alıyor. Buradan siz video kaydı, fotoğraf alabiliyorsunuz. Besleme yapabiliyorsunuz. Buradan aynı zamanda seslenme de yapabiliyorsunuz. Seslenmede de şu şekilde farkı söyleyeyim size. Hem karşının sesini alabiliyorsunuz hem de siz karşıya seslenebiliyorsunuz. Yani çift yönlü ses akışı var. Bu da güzel bir olanak. Yine cihazımızı döndürelim şöyle. Tekrardan uygulamadan devam ediyorum. Ek besleme yerinde zaten siz manuel olarak yapabilirsiniz. Maksimum on beş porsiyona kadar besleme yapabiliyorsunuz. Bu da zaten patili dostunuz için yeterli olmuş oluyor. Besleme planı kısmından plan ekle yerinde saat ve gün aynı zamanda porsiyon belirleyip plan oluşturabiliyorsunuz. Daha sonrasında buradan çıktığımda besleme kaydını, buradan veri akışını takip edebiliyorsunuz.
Ayarlar kısmında kurutucunun, ışığın, ortam ışığını, çocuk kilidini vesaire görebiliyorsunuz. Cihaz bilgisini zaten buradan ayarlar kısmından görebiliyorsunuz. Siz telefonunuzda kurduğunuzda başka birisi de takip etmek istiyorsa paylaşılan cihazlardan diğer telefona paylaşım yapabiliyorsunuz. O da tekrardan takip edebiliyor, bilginiz olsun. Uygulamamızda bu şekilde zaten tüm olanakları uygulamadan görebiliyorsunuz. Bütün her şeyi açıklamış olduk cihazla alakalı. Son olarak cihazın iki rengi var. Bir beyazı, bir de siyah olarak mevcut. Sitemizde bütün satışlar mevcut. Yasomi nokta com nokta tr'den tüm ürünlerimize ulaşabilirsiniz. Bu arada aklınıza takılan tüm soruları sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram, TikTok, YouTube hesaplarımızdan, aynı zamanda da iletişim hatlarımızdan bizlere ulaşarak detaylı destek alabilirsiniz. Bugün de sizlerle Yasomi SmartPaw otomatik mama kabını inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Her zaman bizimle kalmanızı dileriz. Çünkü Yasomi always with you.